Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız canlarım, Allah'ıma şükürler olsun ki çok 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 iyiyim. Bakar mısınız canlar? Bu gül çeliklerin ekeli 3 hafta oldu. 3 haftalık sonuç videosu çekmek istedim. Muhteşem durumdalar. Hepsi çok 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 güzel durumda. Sadece canım takipçilerim, bunları ektiğim tam 3 hafta. Geriye dönük videolarına bakabilirsiniz. Sadece zannedersem bir tanesi tutmayabilir. Burada kararma başlamış. Bakın bunda. Bunu çıkarırız. Yerine başka ekeriz. Gül çeliği bulduğumuzda. Diğerleri canım takipçilerim, bakın bu da buradan filiz vermeye başlamış. Ama birçoğu hepsi hemen hemen çok güzel yeşerdiler. Nasip olursa da çok güzel köklenecekler. Şu anda daha tam anlamıyla köklenmiş durumda değiller. Hiçbir şekilde çıkarıp bakmıyoruz köklendi mi köklenmedi mi diye. Eğer köklenme başlasa bile çıkarırken okulacak kökleri koparabiliriz. Bakar mısınız canlar? İnanın geriye dönük bakın. 3 hafta önce bunları sadece çubuk şeklinde paylaştım. Gül çelikleri çubuğu şeklindeydi. Muhteşem oldular. Mesela bakın hiç köklenip köklenmedi mi diye çıkarıp bakmanıza gerek yok canlarım. Mesela bakın burada kararmaya başlamış. Bu da yeşeriyormuş. Ama tutmayacağı belli. İşte tutmayacaklar belli oluyor. Bakın bu saksıda bir tane var. Bakın bu saksıda da şurada bir tane var. Tutmayacağı belli olduğu için bunu çıkarıp atabiliriz. Bunu böyle çıkarırız. Ama diğerleri çok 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 güzel durumdalar. Allah nasip ederse bunlar kışı bu saksılarında geçirecekler. Şubat sonu bunları muhteşem güzel saksılarını alacağız. Ondan sonra baharda da yerlerine, sahiplerine ulaştıracağız nasip ederse. Bakar mısınız güzelliğe canlar? Bunları 100 tane şeyde ekmiştim. 90 veya 100 tane kadar 3 hafta önce ekmiştim. Bu şekilde de videolarını paylaştım. Zaten bakın. Bunda zannedersem tutmayacak hiç yok. Bunlarda kararma oluşmamış.
Bir saksıya bir süre gittik. Bu saksıda 30 tanenin üzerinde filiz var. Bundan 5 tanesi tutmasa bile bir şey olmaz. Daha burada yeşermemiş olanlar da var. Ama onlar da birkaç tane. Hepsi çok güzel durumdalar. Canlarım, bu ay Ekim ayını, Kasım ayını böyle gül çelikleri yaparak değerlendirebilirsiniz. Bu ayda muhteşem olur. Kasım'da da çok güzel olur. Bu çelikleri şimdi biz bu ayda niçin yaptık erken? Ekim'de, Kasım'da yapmanız sizin için çok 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 daha iyi. Çünkü 2-3 ay önce ektiğiniz zaman 2-3 ay çabuk köklenecek ve bahara kadar kökleri sarmış olacak. Yani bolca kök olacak ve baharda açmaya başlayacak gülleriniz. Ocak, Şubat'ta bile gül ekebilirsiniz ama Şubat'ta ektiğiniz güller Mart, Nisan'da ancak köklenecek. Yaza size çiçek açmayabilir ama bu mevsimde yaptığınız çeliklerin hepsi baharda size güller açacak. Burada da kara gibi görünüyor ama değil. Yavrusunu vermiş, oldukça güzel. O da sağlıklı durumda. Bu saksımızda bakın tabii kalın olan çelikler de ektik. Onlar biraz kendisi kara duruyor ama bakın patlamış, oldukça güzel. Burada da hepsi çok güzel durumda. Yani bunlar Allah nasip ederse birkaç ay sonra köklenecekler. Baharda da yetişmiş gül olacaklar. Çok güzel çiçekler açacaklar. O yüzden diyorum Ekim, Kasım, hatta Aralık bile güzel olur. Aralıkta bile ekseniz yine gül çeliklerimiz tutar. Ama tabii ne kadar her ay geç ektiğinizde o kadar geç köklenecek ve bahara geç yetişmiş olacak. Ama bunlar muhteşem güzellikte. Bakın şimdi bunları 3 hafta önce ektiğimiz çelikler dedik. Normal suda beklettik 2-3 gün. Yarısında bal ve tarçında bekletip ekmiştik. Bunlar normal ektiğimiz saksı bu. Bal ve tarçında ektiğimiz saksı bunlar. Gül çeliklerimiz bunlar. Hani bakın bal ve tarçındakiler de oldukça güzel, sağlıklılar. Bunlarsa 3 veya 4 gün aspirinli suda bekletmiştik. Bakın canlar, 10 gün oluyor. Bunlar da harika durumdalar. Bunlar daha 10 gün oldu ekeli ama bakar mısınız? Ayşe'cim bakar mısın canım kardeşim? Bunlar senin verdiğin gül çeliklerinden yaptık. 6-7 tanesi kardeşimden de. Onların yanına tekrar komşularımdan da aldım gül çelikleri.
Böyle güzel. Şimdi canlarım, dedim ki benim bahçeme sonbahar geldi. Ekim ayını değerlendiriyorum. Bunlar da hep aşamalı olarak bir hafta sonra ektiğim gül çelikleri. Bunlar da farklı bir gül çeliği. Turuncu açacak nasip olursa. Bunları ekeli daha bir hafta oldu. Hiç yeşerme yok. Bununla bunu aspirinli suda bekletip ekmiştim. O 10 günlük gelişimleri bu durumdalar canlarım. Şimdi burada bir hafta önce yaptığımız begonvil çelikleri şu anda kuru gibi dursalar da daha yani yeşillenmeye başlamadılar. Buna sera yapmadık canlarım. Bakın buradan patlamaya başlamış. Nasip olursa oldukça ektik. Burada da canlarım bakın böyle sırf perlitte ektiğimiz begonvillerimiz var. Begonvil çeliklerimiz var. Bunlar da oldukça güzel durumdalar. Bunlar begonvilin şunlar ağaç kısımları daha böyle kalın. Ağaç gibi bakar mısınız? Renklerinden de belli. Bunlar da uç kısımları canım takipçilerim. Çünkü bu uç kısımlarını böyle açık şekilde yaparsanız, bu şekilde yaparsanız kesinlikle tutmuyor, kuruyorlar. Biz de bunları canlarım böyle bir hafta oldu ama Allah nasip ederse bir ay sonra köklenecekler. Bu sırf perlitte ektik. Bu da canlarım perlit ve toprağa ektik. Çiçek toprağını karıştırıp ekmiştik. Buna da canlarım biraz kum ve çiçek toprağı karıştırıp ekmiştik begonvillimizin. İnşallah bakalım yavaş yavaş aşama aşama bunların gelişimlerini sizlere göstereceğim. İşte Ekim ayını böyle değerlendiriyoruz. Bunlar da hanım elleri canım takipçilerim. Nasip olursa yeşillenirse, köklendiğinde size yine göstereceğim. Lilyum tohumu ekmiştik. Tekrar söylüyorum, eğer lilyum tohumları ekecekseniz canlar sizler bu işlemi bahar ayında yapın. Şimdi bu kışın buradan çıkacak olan, tohumdan çıkacak olan filizler çok cılız oluyor. Kışın zapt etmeniz, saklamanız çok zor. Birçok kişi nasıl ekildiğini sorduğu için göstermek amaçlı ektim. Video çekerken de özellikle dedim siz bu işlemi baharda yapın canlar diye. Allah nasip ederse bu işlemi yapınca ister üzerine streç geçirirsiniz, isterseniz benim gibi böyle açıkta bırakabilirsiniz. Canlarım benim çelik videom burada bu kadar. Daha tabii birçok çelikler yaparız nasip olursa. Değişik değişik çiçeklerden çelik videoları paylaşırız nasip olursa. Şimdi canlarım izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.